Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Masmavi bir gökyüzü ve kıyasıya bir mücadele bizi bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Gerçekten de keyifli bir futbol maçı olacak. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Evet, top hareketlendi. Büyük şans. Gol! Beşiktaş'ın golü. Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Rüya gibi bir başlangıç yaptılar. Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
The goal scorer for Besiktas after four minutes is number eighteen,
Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Abraham.
Tammy Abraham şu anda ligin gol kralı. Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Toure fırsata dönüşebilir. Abraham savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Serdar Dursun fırsat peşinde. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Çerni sağdan koşuyor. İlerlemenin yolunu buldu. Ve şut geldi. Yeniden deniyorlar. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Ve topu kaptırdı. Daha iyi paslar gördük. Serdar Dursun. Tayfur Bingöl içeri sürmeyi deneyebilir.
Gönderdi, bakalım kim alacak? Can sıkıcı bir durum. Tayfur Bingöl. Evet, erken gelen bir gol. Maçta bir sıfırlık skor var. Serdar Dursun topun peşini bırakmıyor. Çerni pası yakalamak istiyor. Güzel sıçradı. Ve gol geliyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Toure, ligin en çok gol atan dördüncü oyuncusu. Beşiktaş cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Tayfur Bingöl sağ oynuyor ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Kaleyi deniyor. Top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Rafa Silva! Rafa Silva! Rafa Silva!
Beşiktaş büyük bir üstünlük kurdu.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha
Şut geldi. Kusursuz bir gol. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Etkili ve hızlı oynadılar. Bir anlık hatayı acımasızca cezalandırdılar.
The goal scorer for Besiktas
topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
number eighteen, Tammy Abraham. Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğuk.
Bitirebilecek mi? Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar.
The goal scorer for Besiktas after forty-five minutes
Utanç verici bir durum.
İnanılmaz.
is number eighteen,
Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Tammy Abraham.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
There will be three minutes added time.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Abraham topu ağlarla buluşturuyor. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Artık şansın bir faktör olmadığını net bir şekilde anladık.
The goal scorer for Besiktas, number eighteen,
Böyle düşününce daha bile ciddi bir sorun.
Dördüncü golünü atıyor. İnanılmaz.
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Şu an için
Ve ilk devre tamamlandı. Dolu dolu geçen bir ilk yarı. Her şeyle muhteşem bir karşılaşma izliyoruz ve daha yolun yarısındayız. Muhteşem.
Substitutions taking place.
en iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta. Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı. Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Beşiktaş ilk yarıda rakibi adeta sahadan sildi. Bir mucize olmazsa bu maç onların cebinde gibi görünüyor. İkinci yarıya başladık. Rafa Silva takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyor.
Ve şut! Etkileyici bir gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
After fifty-four minutes is number eighteen, Tammy Abraham.
Kaç oldu? Daha kaç olacak?
Tammy Abraham. Tammy Abraham.
Petkovic sağa doğru ilerliyor
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
ve atakları şimdilik sona erdi. Tayfur Bingöl topu alıyor. Umut vadeden bir pozisyon. Tayfur Bingöl. Çerni. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Ve topu karşılıyor. Enfes müdahale. Müdahale hiç gecikmedi. Maçın son on beş dakikasına girmek üzereyiz. Ara pas geldi. Açıkta yakalıyor. Topu kaptı. Son vuruş. Ve topu ağlara yolluyor. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
The goal scorer for Besiktas
Sanırım hasarın geri alınamayacağı bir noktaya ulaşmış durumdayız.
seven minutes is number eight. Substitution.
Kulübede oyuna girmek için hazırlanan oyuncuları görüyoruz. Değişiklik çok yakında gerçekleşecek.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Şansını deneyecek. Olmadı. Top dışarıda.
Karşılaşmaya dönmenin daha iyi yolları olsa da bu da bir şeylere ön ayak olabilir.
Pasını verdi. Salih Uçan. Tayfur Bingöl. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Petkovic. İlginç bir top geldi.
Two added minutes has been indicated.
Tayfur Bingöl. Buraya kadar maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise tam tersi bir oyun vardı.
They came, they saw, and they were spectacular.
Bu durum sonuca da yansıdı tabii.
Thank you everyone for your support today.
Tammy Abraham gerçekten maçın kahramanıydı.
You were more than just our twelfth man.
Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu maçın atmosferi en başından belirlendi desek yanlış olmaz. İlk dakikalarda gelen ilk şut gol oldu ve takıma maçın geri kalan kısmında çok büyük fayda sağladı.
Bir yayının daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim.